Merhaba arkadaşlar, WorldGamingTR'dan Doğukan'la beraberiz. Yani benimle. Minecraft böyle bir dünya görmedi. Gözlerime inanamadım böyle bir dünya görünce. Yorumları size bırakıyorum. Burada kocaman bir lav havuzu. İnanamadım. Yemin ediyorum, Minecraft'ta hayatımda hiç böyle bir şey görmemiştim. Kocaman bu yer yine bir lav havuzu ama kocaman lav havuzları. Gördüğünüz gibi. Şurada da kocaman bir dağ. Bunu çözemedim arkadaşlar. Yorumu size bırakıyorum. Gördüğünüz gibi yorumlar sizin. Bu ne lan? Oha, şelalesi de var. Yorumları size bırakıyorum. Sanırım Minecraft'ta Ağrı Dağı buldum. Direkt kendi, kendi başıma single player oynayacaktım. Böylesi yani görmüş değilim. Bu nasıl bir dünya? Yemin ederim Minecraft oynamaktan üşendim artık. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bunu sen yaptın derseniz ben bunun gibi bir şey işsiz miyim de bunun gibi bir şey için uğraşayım? İşim gücüm mü yok benim? Yani benim işim gücüm mü de yok da buna uğraşayım? Yani ben yapmadım bunu arkadaşlar. Bunu buldum. Direkt girdim, bu çıktı. Çok garip. Arkadaşlar. Şurada gördüğünüz onları ben yaptım tabi. Buraya eşyalarımı falan koydum. Nerede o? Sandığım. Bu piramitleri ben yaptım. Ama diğerlerinin hiçbirini bilmiyorum arkadaşlar. Onları ben yapmadım zaten. İşsiz miyim de ben bunu yapayım? Şu lav havuzları, onları da ben yapmadım. Tamamen bu world'ü böyle buldum. Şunları kendim yaptım. Sonra da ben dedim ki bu world'ün niye videosunu çekmeyeyim? Çok garip. O yüzden videosunu çekiyorum. Şu piramitleri ben yaptım. Evet ama diğerleri hakkında hiçbir fikrim yok. Benim bunu yapacak kadar işsiz olduğumu düşünüyorsanız pes. Ciddiyim. Böyle bir world hayatımda ilk defa görüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şoke oldum ama çok güzelmiş. Beğendim. Bunu kesinlikle survival olarak oynayacağım. Bu kadar büyük bir dağ tepesine ev yaparım belki.
Evet işte gördüğünüz gibi, fark ettiğiniz gibi böyle bir dağ. Eğer yorumlarda World'ün linkini isterseniz kendim upload ettim Mediafire'a biraz önce. Linkini size vereceğim ve indireceksiniz. İşte gördüğünüz gibi. Bunu siteden de almadım. Ciddiyim ki almadım. Ki zaten bunu yapacak kadar işsiz bir adam tanımıyorum ben. Yani bu videoda da bu şey ya, saçmaladım ya. Bu videoda bu yapıyı gösterdim. Tabii ki bunu ben yaptım. Şakaydı. <laughs> Ama elimle yapmadım. World Edit kullandım. Ben böyle Minecraft'ta böyle bir dağın oluşabileceğine inanmıyorum. Sizi sadece birazcık kandırmak istedim. Ama güzel yapmışım, hakkımı verin. Elimle, her ne kadar elimle yapmasam da uçmaya çalıştım. Şimdi hızlı gidelim. Niye yavaş bu kadar? Fly set 50. Oldu mu? Lan lan lan. Kapat fly'ı, kapat. Bu ne kardeşim? Heh. Tabii ki ben yaptım. Bu su kaynağını da ben yaptım. Bunu kendi elimle yaptım, su kaynağını. Direkt oraya su koydum, bitti. Bu da aslında böyle zirve gibi çıkmıştı ama ben bunu düzleştirdim. Bayağı başarılı oldum. Eminim. Sizi de kandırmak istemezdim ama ne bileyim içimden bir sizi kandırmak geldi. Yine de World'ün linkini vereceğim. Eğer istek olursa World'ü yani World isteyen olursa linkini elbette vereceğim. Bu çöl de ama güzel akmış. İsteyen olursa World'ün linkini vereceğim. Ağrı Dağı'na benzemiş. Küçük Ağrı, büyük Ağrı. Büyük Ağrı da ama büyük.
İsteyen olursa World'ün linkini description'a koyacağım. Ama dediğim gibi istemeniz lazım. Yoruma belirtin ben bu World'ü istiyorum diye. Veririz. Nasıl olsa World Gaming TR'ız. İşimiz World vermek. <laughs> O da biraz espriye kaçıyor. Bizim işimiz arkadaşlar sizi eğlendirecek videolar çekmek. Buna da yeni başladık. Bu arada benim bir arkadaşım var. Kendisi İngiliz oluyor. Kevin Argentine. Ne bakalım dur. Adı neymiş? Kevin Argentine. Onunla Hunger Games oynadık. Tabii ki İngiliz. Türkçe bilmiyor. Onunla beraber survival videolarımız gelecek. Kankara bom bom bom. Biraz ilk yapmak istedik. İngiliz ve Türk survival. Onun channel'ı yok. Ama beraber survival yapmak istedik. Yapacağız. Bakalım. Geber lan love. Evet. Herkese güle güle. Bu muhteşem Ağrı Dağı'nın manzarasında lava düştük. Ben bu lava gıcık kaptım. Yürü git lav. Artık obsidian oldu bir kısmı. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni yaptığım yeni word'lerle sizinle beraber olacağım. Nasıl yaptığımı sorarsanız üstüne gelip mouse'un yuvarlak tekerleğine basıyoruz. Bunu da alayım. Gördüğünüz gibi. Mouse'un yuvarlak tekerleğine basarak alabiliyoruz. Böyle şeyleri de. Allah. Gördüğünüz gibi bu bile işe yarıyor. Güle güle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ağrı Dağı ile Ağrı Dağı'nın manzarasıyla hepinize güle güle. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.